The nursing home, it was obvious right from the beginning, the state of Washington, where 26 or 28 people died very early on. And I would have said nursing homes, and I did say
Merhaba, iyi günler, iyi geceler sevgili Alaturka Online izleyenleri. Ben Ayşe Şebnem Sarı Önerbay, sizlere Los Angeles, Kaliforniya'dan sesleniyorum. Bugün tarihler 11 Mayıs'ı gösteriyor. 11 Mayıs 2020 yılındayız. Hepimizin de bildiği gibi zorlu zamanlar geçiriyoruz, beraber geçiriyoruz. Ben karantinanın 54. gününden sizlere hello, merhaba demek istiyorum tekrar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dünden bu yana neler yaşandıysa bütün çıplaklığıyla sizlerle paylaşmaya geldim. Herkes iyidir umarım. Sizler belki de sahurlarınızı bitirdiniz ya da neredeyseniz belki bizler gibi de iftarı bekliyorsunuz. Bizler iftarı bekliyoruz. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Bugün gündem yoğun. İşte Obama ile ilgili bir başlık attım zaten. İlginizi çekmiştir diye düşünüyorum. Çünkü benim çok ilgimi çekti. Gündem çalkalanıyor. Çalkantı var bununla ilgili. Onları paylaşacağım. Ama öncelikle her zaman yaptığımız gibi ne yapacağız? Hemen bir rakamlara bakacağız. Rakamlara bakmak istiyorum. Tayland'dan katılıyormuş Süleyman Bey. Merhabalar, hoş geldiniz Tayland'dan. Selamlar. Tayland'a da selamlarımızı gönderelim. Dünyada artık case sayıları 4 milyonu aştı ve 4 milyon 254 bin 193 kişi bu hastalıkla beraber pozitif test edilmiş durumda. Ölen sayısı 287.257. Amerika'ya geliyoruz, epicenter'ı. Zaten bütün gündem bugün bununla birlikte konuşuluyordu ve herkes bunun hakkında bir yorum yapıyordu. Özellikle zaten bugünkü press briefing, yani basına verilen demeçte de testten bahsedildi, test kapasitelerinden bahsedildi. Şu an söyleyelim rakam ne kadar, ne kadar vaka sayısı var. 1 milyon 385 bin 834 kişi pozitif test edilmiş tüm Amerika genelinde şu ana kadar, şu dakikaya kadar saat 6'yı 41 geçiyor. 81.795, yani 82.000'i bulan ölüm var neredeyse. Oldukça büyük rakamlar görüyoruz. Zaten bu rakamlarla da ilgili ve ekonominin geri dönmesi, hayatın geri dönmesi, sosyal hayatın yeniden başlaması bütün insanların beyninde bir soru gündeme getiriyor. O soru da ne? Hep birlikte biz de zaten yanıt aramaya çalışıyoruz. Bundan sonra ne olacak ya da herkes, hepimiz birden bu hastalığa yakalanacak mıyız diye şüphelerimiz oldukça büyük, gelişkin. İşte Amerikan halkı da bunu merak ediyor. Biz Amerika'da yaşadığımız için dediğim gibi ben Amerika'daki gündemi sizlerle paylaşıyorum. Hatta tüm dünyada neler yaşandı bugün içerisinde şu dakikaya kadar onları paylaşıyoruz. Basın toplantısıyla ilgili zaten her gün aktarımım oluyor. Basın toplantısında da ilginçlikler var. Onlara da geleceğiz ama öncelikle test sayısını söyleyelim. 10 milyona yakın. Hatta Beyaz Saray'dan, kürsüden söylenene göre 10 milyonu da geçti artık test sayısı. 9 milyon 619 bin 855 adet test yapılmış durumda Amerika Birleşik Devletleri'nde. İspanya'ya bakıyoruz. Vaka sayısı olarak ikinci sırada İspanya geliyor. 268 bin 143 vaka var. İngiltere'de 223 bin 60, Rusya'da 221 bin 344, skyrocketed diyoruz değil mi? Çok hızlı bir şekilde Rusya'da vaka sayıları ilerliyor. Ölümler de artıyor. Daha peak bulunmadı. Daha yeni yeni başlıyor Rusya'da. Brezilya'dan söz ediyorduk dün. Brezilya'da da aynı şekilde. İtalya'ya dönüyoruz. 219.814 vaka var.
Fransa'da 177.423, Almanya 172.576, Brezilya 169.143 ki Brezilya dün Türkiye'den alt sıradayken Türkiye'yi de geçmiş durumda vaka anlamında inanılmaz artışlar var. Türkiye'de şu an 139.771 vaka var. Ölüm sayısı ise 3.841. Brezilya'da 11.625 kişi bugüne kadar hayatını kaybetti diyelim. İtalya zaten hepimiz biliyoruz kan ağlıyor, 30.739 kişi. İngiltere'de 32.065 kişi. İspanya'da 26.744 kişi yine hayatını kaybeden insan sayısı diyelim. Fransa'da da 26.643 zaten az önce söylemiştik. Mesajlarımızı okumuyorsunuz, artık sizi izlemiyorum diyor. Yani Ekrem Bey kusura bakmayın, özür diliyorum. Herkesten de tek tek özür diliyorum zaten. Bütün mesajları okumaya çalışıyorum. Okumakla yükümlüyüm zaten. Fakat akış içerisinde zaman zaman göremeyebiliyoruz. Göremediğim zaman da affedin, affola, özür diliyorum sizden de. Açacağım şimdi, bakacağım tek tek. Sesim cızırtılı geliyormuş. Acaba sizin hoparlörünüzle ilgili olabilir mi? Herkes aynı şekilde mi duyuyor? Onu da öğrenirsek en azından ben de ona göre bir çalışma yaparım. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız için. Evet, şu an Facebook yüklenmiyor. Mesela bilgisayardan açmaya çalışıyorum sizleri görüntüleyip bütün sohbetinizi görmek istiyorum fakat Facebook yüklenmiyor. Yalnız canlı yayının dediğim gibi sıkıntıları yaşanıyor. Profesyonel bir ortamda, bir stüdyoda değiliz. Evimizin içerisinde hepimiz evdeyiz zaten. Evden bir program sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu koşullarda da bunlar yaşanabiliyor. Mesajlarınızı tek tek okumak istiyorum çünkü telefondan bakamıyorum. Şu anda bilgisayar yüklemiyor. Şöyle de gösterebiliriz, ekranı boş. Açılırsa göreceğim. Yani o yüzden kusura bakmayın, özellikle yapılmış internet bir şey yoktur. Dediğim gibi hep de söylüyorum zaten, Silikon Vadi'ye komşuyuz ama nedir böyle, nasıl bir kasılma yaşanıyor internette onu anlayamadım bir türlü. Bağlantı güzel olsa bile sıkıntılar yaşanıyor. Kalitesi ne olursa olsun, çünkü tüm insanlar evde, okullar evden, her şey evde, filmler izleniyor, kitaplar okunuyor, internet üzerinden yapılıyor bunlar da. Dolayısıyla da böyle bir durum yaşanıyor. Süleyman Bey merhaba. Gelincik Hanım, sonunda sizi yakalayabildim, çok özledik. Merhabalar diyorum, teşekkür ediyorum. Mehmet Bey Melbourne'e selamlar. 12 Mayıs sizde yaşanıyor değil mi? Bizde 11 Mayıs 2020, ne kadar değişik, dünya ne kadar değişik, her yere sesimiz ulaşıyor. Ben de bundan çok memnunum sizlerle aile olmaktan. Ulaş Bey iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Robert Bey? Merhabalar. Ekrem Bey mesajınızı göremedim. Daha öncekilerden bahsediyorsanız demek ki görememişimdir. Tekrar özür diliyorum. Asya ülkelerinde ikinci dalga başladı, evet. Ve geri kapatmaya başladılar belli başlı noktaları. Bakalım ne olacak onunla ilgili. Amerika'da da zaten artık yeniden açılmalar başladı. 47 state geri döndü bugün itibariyle. Bölge bölgede olsa geri döndü. Bakalım ne olacak diye işte bununla ilgili çok büyük şüpheler vardı, sorular vardı. Bunu da Amerika Başkanı Donald Trump Beyaz Saray kürsüsünden yanıtlamaya çalıştı. Gül Bahçesi'nin içerisinden. Bugün Gül Bahçesi'ndeydiler ve herkes maskeleri bürünmüş bir şekilde bizlere merhaba dedi. Zaten çalkantılar Testlerin pozitif çıkmasıyla ilgili, Beyaz Saray'daki testlerin pozitif çıkmasıyla ilgili devam ediyor. Dr. Fauci, Mike Pence yine self karantindeydi. Fakat bugün Beyaz Saray koridorlarında Mike Pence'i gördük. Zaten ofisinden Mike Pence'in geri geleceğini söylüyorlardı. İşte bununla ilgili gazetecilerin de çok büyük soruları vardı. Evet diyorsunuz ki karantin olsun. Bu kişiler işte pozitif çıkan kişi Mike Pence'in kendi basın danışmanı. Dolayısıyla da yani basın danışmanı pozitif çıktığı için sizlerin güvenliği adına niçin Mike Pence geri döndü ya da evde kalmadı da şu an bugün burada diye sorular geldi. Bununla ilgili cevaplar da hazırdı. Hatta ofisten de release'ler yapıldı bununla ilgili. Neydi onu da paylaşalım sizinle. İşte Mike Pence'in sürekli testinin yapıldığı, bununla ilgili semptomlarının da kaydedildiği, fakat semptomlarıyla ilgili bir sıkıntı yaşanmadığı, testinin de negatif çıktığı, dolayısıyla da işine devam edebilmesinde herhangi bir sıkıntı olmadığının gözlendiği gibi bir rapor verildi. Bu da böyle olunca tabii ki hal böyle olunca bütün insanlar özellikle Batı kanadı, Beyaz Saray kocaman bir yapı biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz. Gitsek de gitmesek de oranın varlığından haberdarız. Batı kanadında özellikle bütün insanların zorunluluk getirildi maske takmasına. Bu önemli bir gelişmeydi ki bu zamana kadar Beyaz Saray'da maskeyi görmedik. Hepimiz biliyoruz değil mi? Beyaz Saray'da neden maske yok? Amerika Başkanı Donald Trump neden maske takmıyor? Ya da Mike Pence'in niçin maskesi yok? Ziyaretlere gidiyor, hiçbir şekilde maske kullanmıyor diye eleştiriler geliyordu ki geçtiğimiz günlerde bir ziyaretinde maskesini takmıştı aslında. Yusuf Bey merhaba. Türkiye'de ölüm sayısı, çünkü nüfusa göre 350 milyon nüfusu var Amerika Birleşik Devletleri'nin. Kaliforniya'da mesela baktığımız zaman ölüm oranına 40 milyon nüfusu var Kaliforniya eyaletinin sadece. Burada da ölümler 2650 civarı en son sayılara göre, yani 3000'e yakın bir ölüm var. İşte bu şekilde bir karşılaştırma yapabiliriz. En önemlisi de bu zaten, nüfuslara göre, yüzdeliklere göre bir bakış sağlanırsa çok doğru olacaktır. Allah Allah, yayın kesiliyor mu gerçekten? Bana o şekilde görünmüyor ama belki de öyledir. Kusura bakmayın, ya da belki olduğumuz bölgelerde, noktalarda internet bağlantısında sıkıntı olmalı. Sami Bey, sizlere de selamlar, teşekkürler. New Jersey'ye selam olsun Ayten Hanım. Merhaba, hoş geldiniz. Sizler de iyisinizdir inşallah. Ben de özledim Gelincik Hanım. Çok teşekkürler. Memduh Bey, Ankara'ya selam olsun. Suna Hanım merhabalar. Salih Bey Antalya'ya selamlar. Oğuzhan Bey tekrar merhaba. Serkan Bey merhaba. Çok teşekkür ederim. Türkiye'de ölüm sayısı işte az önce söylediğimiz üzere bu şekilde bir yanıt verebiliriz. Evet, 85 tane hastanede olan çocuk var. 5 yaş altındaki 3 çocuğumuzu New York City'de kaybettik. Dün de bahsetmiştik zaten. Bu yüzden de çok büyük caution'lar deniliyor. Yani dikkatli olmaya çalışılıyor. Bu noktada size bunu aktarabilirim. Gerçekten ölümler var. Kawasaki hastalığıyla link olan ve bu ölümlerin aslında koronavirüs şüphesi taşıdığı anlamında çok büyük sıkıntılar var. Bakalım, diyorum ya, sonumuz hayır olsun. Hep birlikte izliyoruz, izleyiciyiz, tanık oluyoruz. Tarih yaşanıyor. Tarihe de hep birlikte tanıklık ediyoruz.
Yüksel Bey'in duası çok güzel. Allah bu virüsten bütün insanlığı kurtarsın inşallah demiş. Amin diyoruz biz de. Bize de amin demek düşer. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Hemen basın toplantısına döneyim. Kesintiler oluyor demek ki. Kusura bakmayın. Benden dolayı değil, internetin sıkıntıları şu anda malum biliyorsunuz. Dijital dünya oldukça trend. Bugün ne oldu? İlk kez maskeli bir basın toplantısı yaşanmış oldu. Zaman zaman basın mensupları, gazeteciler maske takıyordu. Fakat herkesin taktığı bir basın toplantısı henüz görülmemişti. Oysa ki bugün herkes mütemadiyen tek tek her gazeteci, her basın mensubu, her çalışan maskeli bir şekilde bizlere merhaba dedi. Yine Beyaz Saray'ın bahçesinden onu söyleyelim. Ve böyle bir banner vardı. Benim gibi iletişimci olanlar bu bannerları özellikle inceliyorlar diye biliyorum. Siyasal iletişimde özellikle çok önem arz etmektedir bunlar. Ne mesajı veriyor? İşte bir propaganda yapmak istiyorsanız, bir mesajı nakşetmek istiyorsanız insan zihinlerine bu şekilde aktarabiliyorsunuz. O banner'da ne yazıyordu onu söyleyeceğim ben sizlere. Diyordu ki America leads the world in testing. Yani Amerika test anlamında dünyaya liderlik ediyor diye kocaman bir afiş asılmıştı Amerika'da Beyaz Saray'ın bahçesinde, bunu görmüş olduk. Bu dediğim gibi çok ilginç mesajlar veriyor. Anlayabilene çok çok büyük mesajlar veriyor açıkçası. Yine Çin'e tehdit vardı. Çin'le ilgili çok büyük tehditleri vardı Amerika Başkanı Donald Trump'ın. İlk kez uzun zamandır ilk kez bu ılıman iklimi bozdu ve ne dedi Çin için? Ben hemen sizlere söyleyeceğim. Çin'le ben mutlu değilim. Çin ne söylüyorsa hiçbirinin arkasında durmuyor ve bununla da ilgili gereği neyse yapacağım ki trade deal ile ilgili Çin basınında haberler çıkmıştı. Şöyle haberler çıktı. İşte trade deal'ımız var, yani ticari anlaşmaları var Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Çin'in. Fakat bu ticari anlaşmayla ilgili Çin'in artık bunu bir gözden geçireceği ve yeni baştan bir anlaşma isteyeceğiyle ilgili sinyaller vardı basında. Fakat Amerika Başkanı Donald Trump'a bugün bir soru geldi. Onun da yanıtı şöyleydi, açık ve net. Ben böyle bir soruyu kabul etmiyorum ve böyle bir şeyin tartışması bile söz konusu değil. Her neyse anlaşmamız aynı şekilde de kullanılacak, yapılacak. Yani hiçbir şekilde benden bir iyilik ya da farklılık beklemesinler açıklamasında bulundu. Büyük bir rest oldu. Uzun zamandır dediğim gibi ılıman bir iklim hakim idi Çin ve Amerika Birleşik Devletleri çerçevesinde. Yani Çin'in daha doğrusu çok büyük atılımları yoktu. Amerika hakkında açıklamaları yoktu. Fakat şu anda gündemde Çin'den de Amerika'ya belli başlı saldırıların, restlerin ufak tefek de olsa olduğunu görmeye başladık. Küçük restleşmeler elbette ki oluyordu ama bu biraz daha büyük boyutlara taşınmış oldu. Herkes maskeli dedik. Gidiyorlardı, bir mikrofona konuşuyorlardı yalnızca basın mensupları. O da ilginç bir şey. Maskeleri var ve bir mikrofon var. Herkes yaklaşıp biraz daha uzak durmak kaidesiyle mikrofona konuşmaya başladı. Sorularını bu şekilde sordular. Bu da ilginçti. Dediğim gibi tarihe not düşüyoruz buradan.
Beni duyabiliyor musunuz acaba? Yayın mı kesildi? Sesimi duyan var mı? Klasik klişe bir şey söyleyeceğim ama duyabiliyor musunuz beni acaba? Aslında hepimizin de zihinlerine kazınmıştır değil mi? Depremle hiç unutamadığım anlardır. Sesimi duyan var mı demek içimi de bir burukluk getirmiyor değil. Hayır Hamza Bey, iftarla ilgili soru sorulmuş. Demek ki yayınımız devam ediyor. Teşekkür ederim. Henüz olmadı. 40 geçe oluyor burada. 7'yi 40 geçe, 6'yı 52 geçiyor şu anda saat. Şimdi başka neler var diyelim. Testle ilgili konuşuluyor dedik. Zaten testle ilgili bir basın toplantısıydı bu. Kaç adet test var? 79 adet farklı test olduğunu Amerika'da bugün bizler biliyoruz. Bir PowerPoint gösterisi yapıldı. Zaten çoklukla, sıklıkla yapılıyor PowerPoint gösterileri. Bu da neyi gösteriyor? İşte biz işimizi önemsiyoruz. Önem arz ediyor bizler için ve sizlere hiç usanmadan araştırıp tek tek bunları bir grafik olarak sunuyoruz mesajını veriyor açıkçası siyasal iletişimde. Böyle de gizli mesajlar var. İnsanlara daha büyük güven verici şekilde açıklamalar yapılıyor. İşte 79 test yapılıyor dedik. 25 tanesi device'larla, yani farklı cihazlar vasıtasıyla yapılan bu testlerden 25'i de farklı. 12 tanesi de seroloji testi, bunu da söyleyelim. Yani totalde 100'ü aşkın test çeşidi var. Yani farklılıklar gösteriyor. Kimisi ki Abbott laboratuvarından söz ediyorduk. 5 dakika ile 10 dakika arasında sadece sonuçları bizlere veriyor demiştik. Amerika bu anlamda oldukça gururlu. İşte bununla ilgili de bir sürtüşme yaşandı. Onu da sizlere aktaracağım hemen. O da neydi? Asyalı olduğunu anlayabildiğimiz bir gazeteci arkadaşımızın bir sorusu oldu Amerika Başkanı Donald Trump'a. Dedi ki siz her zaman lider olduğunuzu söylüyorsunuz ama kime göre, neye göre ya da global anlamda bir yarış mı var ve siz niçin bu yarışta liderim diye sürekli açıklama yapıyorsunuz diye biraz da agresif olan bir soruyla yönlendirmiş oldu gerçekten ne soracaksa bu soruyu. Fakat Amerika Başkanı Donald Trump'ın yanıtı da açık ve netti. Siz bu soruyu bana değil Çin'e soracaksınız diye yanıtını verdi. Bu da gündeme bomba gibi düştü. Birkaç saat oluyor sadece. İşte 4-5 saat önce yapılan basın toplantısından söz ediyoruz. Şu anda gündem bununla meşgul. İşte Washington Post, Wall Street Journal, Bloomberg, Los Angeles Times, New York Times, New Yorker, whatever ne düşünüyorsanız hangisinde bakacak olursanız bu şekilde article'lar göreceksiniz. Bununla ilgili opinion'lar da yazılmaya başlandı bile ki muhabir de zaten şöyle bir yanıt verdi. Siz böyle söylüyorsunuz. Evet, anlıyorum. Fakat ne anlamda bana böyle bir şey yönlendirdiniz? Asyalı olduğum için mi diye bir soru aslında sormuş oldu. Fakat Amerika Başkanı Donald Trump hiç önemsemeden basın toplantısını kapattığını söyledi ve soruyu dinlemeden ben cevabımı verdim. Sadece ben Çin'e bakılmasını istediğimi söyledim. Sizlerle de bunu paylaştım zaten. Bunu abartmayalım diyerek dönüp sonlandırdı basın toplantısını. Bunu da böyle aktaralım. İşte dediğim gibi gündemin bomba dumanı üstündeki gelişmesi bu. Yarın sizler dinleyeceksiniz bunu Amerika'da yaşamıyor iseniz. Dolayısıyla oldukça önemliydi.
Başka neler var? Hemen noktalara gelmek istiyorum. Test kapasitesini sürekli vurguluyorlar. İşte 10 milyona yanaştık, hatta 10 milyonu geçtik diye açıklamalar var dedik. Beyaz Saray'daki çalkantılı hava devam ediyor fakat Mike Pence tüm bunlara rağmen geri döndü ki Dr. Fauci ile ilgili de açıklama yaptı Amerika Başkanı Donald Trump. Görev timinde çalışıyor, herhangi bir semptomu yok, negatif de test ediliyor. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ve geri dönecek dedi. Mike Pence kendi ofisinde çalışıyor. Daha büyük bir şekilde tabii ki sosyal mesafe sağlanmaya çalışılıyor. Bunun da mesajları veriliyor. İnsanlar da birbirinden daha uzak durmaya çalışıyor ve maske mutlaka giyiyorlar dedik. Fakat şöyle bir açıklama da var. Mike Pence'in kendisi maske giymiyor. Çünkü semptom göstermediği için maske giymesinin şu an için düşünülmediği, gereksiz olduğu anlamında açıklamalar var. Evet, insanların psikolojileriyle ilgili sorular gelmiş. Bununla ilgili zaten Amerika Başkanı Donald Trump artık ekonomi ve sosyal hayat geri dönüyor demeye başladı. Geri dönüyor çünkü neden geri dönüyor? İnsanlar ölecekler. Evet, bu virüs nedeniyle ölünüyor, ölünecek. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Tedbirleri elden bırakmayacağız. Kimse bırakmayacak. Sosyal mesafe kuralları olacak, yeni normaller olacak. Fakat her şeye rağmen insanlar evde kalırken de ölüyor diye bir açıklama yaptı. İşte mental illnesses, ruhsal hastalıklar yaşanıyor, intiharlar yaşanıyor, bağımlılıklar çok katı katı arttı diye bir açıklaması da oldu bugün itibariyle. Onu da aktaralım yeri gelmişken, sorunuzu görmüş iken. Ki Oval Office çevresine gelen her insanın, kim geliyorsa Oval Office çevresinde ve Beyaz Saray'a giriyorsa test edildiğini, ateşinin ölçüldüğünü biliyoruz. Bununla ilgili de bir soru geldi bugün. Sizler işte burada herkesi test ediyorsunuz tek tek ve her gün usanmadan ve her dakika belki de test yapılıyor. Buna rağmen Amerika'da sadece 10 milyon kişi test edildi ve bunun artması söyleniyor. Fakat bu kadar da büyük bir artış göremiyoruz. Yani herkes her şekilde ya da bütün Amerikan vatandaşlarının test edilmeyeceğini söylüyorsunuz. Neden böyle bir yanıtınız var ya da neden böyle bir politikanız var diye de sorular soruldu. İşte bununla ilgili yanıt da açık ve netti. Biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Biraz da dediğim gibi işte mental illness'lara bakalım. Uyuşturucu bağımlılıkları artıyor, cinayetler artıyor, intiharlar artıyor ev içerisinde, yani domestic violence'dan bahsediyoruz. Bunlar arttığı için de artık dönmemiz de gerekiyor. Ölümler olabilir, olacaktır. Çünkü virütik bir şeyden söz ediyoruz. Açıklamaları geldi. Psikolojimizi mutlaka yüksek tutmalıyız gerçekten. İsmail Bey'in sorusu olmuş. Aslında dün de yanıtlamıştık bunu. Böyle sorular var, spekülasyonlar var. Onlar spekülasyon oluyor. Henüz tam %100 bir açıklama yok onlarla ilgili ama olduğunu çoğu insan konuşuyor. Bilmiyoruz. Yani resmi belgelerle kanıtlanmış bir şey olur mu onu da bilemiyoruz elbette ki. Onu öyle bir yanıt verelim. Şöyle bir şey, uçuşlar başladı, uçaklar kalkmaya başladı.
Nasıl bir şey oldu? Onu da söyleyelim sizlere. United Hava Yolları, işte biz bahsediyorduk, orta koltuk boş olacak. Yemek servisi olmayacak. Kapasiteler %50, %60 boşalmış olacak. Business class'ta dahil olmak üzere. Oysa buna rağmen bugünkü görüntüler hiç de öyle gözükmüyordu. New York'tan, New Jersey'den uçan bir doktorun görüntüleri gündeme bomba gibi düştü. Bu sabah daha olan haberler bunlar. Nasıl bir görüntüydü? United uçağına binen bir doktorun çektiği görüntülerdi. San Francisco'ya uçan bu uçak içerisindeki doktor görüntüleri yayınlıyor ve viral bir şekilde de yayılmaya başlanıyor bu görüntüler. Şöyle ki herkes hınca hınç bir şekilde uçağın içerisinde, çok da kalabalık. Maskelerini takanlar tabii ki var çünkü maske takmak zorunlu. Fakat aralarda boşluk yok, mesafe yok ya da herhangi bir mesafenin yaratılabileceği ortam yok. Böyle bir görüntüyü de görmüş olduk. Ardından daha az önce, dakikalar önce de başka bir görüntü yine gündeme bomba gibi düştü. O da yine United uçuşuyla ilgiliydi. Orada da bu şekilde görüntülerin hınca hınç dolu kalabalık bir uçuşun olduğunu görmüş olduk. Tabii inşallah Allah hepimizi korusun diyoruz. Başka bir şeye sığınacak bir şeyimiz olmuyor elbette ki. Çünkü insanların dikkatli olması, tabii ki firmaların da politikaları gereği bunlara destekçi olması gerekiyor. Ki zaten şöyle bir açıklama yapıyor doktor. Bizler e-mail aldık ve e-mailde orta koltuğun boş olacağı, bize bunun güvencesi veriliyordu. Ben de bu yüzden bu uçağa bindim diye açıklamada bulunmuştu. E-maili de yayınladı doktor kendi sayfasında, sosyal medya hesabında. Evet, kadına şiddet arttı koronadan dolayı kesin. Kadın ve çocuklara %400-500 itibariyle arttığını. Çünkü abuser diyoruz işte bu insanlarla, şiddet gösteren insanlarla, erkek de olabilir. Sürekli tabii ki sadece kadına şiddetten söz etmiyoruz. Erkeklere de şiddetler var ama kadına oranla onların sayıları tabii ki kat sayıları çok daha düşük sayıda. Bunu da söyleyelim. Kimse kimseye şiddet göstermesin, Allah korusun. Henüz bizde gece değil. Biz saat 7'yi yaşıyoruz. 7.45 gibi güneş batıyor, onu da söyleyelim. Henüz güneş batmadı. İşte Asyalı gazetecinin sorusundan söz ettik. Obama Game'e geri geliyorum. Obama ile ilgili bir soru soruldu gazeteciler tarafından. O da ne sorusuydu? Yani bu da dediğim gibi bütün hangi makaleye, hangi dergiye ya da hangi gazeteye bakarsanız bakın onu göreceksiniz. Yarın haberlerde de duyulacak. Obama yönetimini Amerika Başkanı Donald Trump suçlamakta. Zaman zaman işte daha büyük suçlarla, daha küçük suçlarla gün günü geçmiyor ki suçlama olmasın. Evet ki daha önceki yönetimlerin birçoğunu suçluyorlar. Ki bunlarda işte eksiklikler varsa onların söylenmesi biçiminde oluyor. Bugün bir gazetecinin sorusu oldu. Sizler işte buradan, bu kürsüden Obama'yı suçluyorsunuz. Obama'nın bir criminal olduğunu söylüyorsunuz. Bir suçlu olduğunu söylüyorsunuz. Peki suçu nedir? Bize bunu anlatabilir misiniz? Ve bununla ilgili de Justice Department'ın, yani işte adalet sisteminin devreye girip Obama'yı tutuklaması gerekmez mi? Eğer gerçekten suçlu ise diye bir soru geldi Amerika Başkanı Donald Trump'a. İşte bu da tansiyonu biraz yükseltti açıkçası. Ki ardından da işte Çinli muhabirle, Asyalı muhabirle atışmadan söz ediyoruz pardon. O da devamını getirdi. Bu soruya cevabı Amerika Başkanı Donald Trump şöyle verdi.
Ben dedi yani bu soruyu yanıtlamak zorunda mıyım? Çünkü sizler biliyorsunuz yanıtı açık ve net. Sizin gazeteniz, sizin gibi medyalar bunu yazmıyor, bu mecralar bunu yansıtmıyor. Fakat benden önceki yönetimin neler yaptığı ya da nelerin eksik olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sorunun sorulması bile ihmalkar bir yapıdır. Lütfen bu soruyu duymamış olayım dedi. Fakat yine tekrarladı gazeteci sorusunu yineledi. Onun da yanıtı işte bu şekilde, ben duymak istemiyorum. Daha farklı bir soruya geçmek istiyorum oldu. Yani Obama'nın suçu nedir anlamında kesin ve net bir yanıt vermedi Amerika Başkanı Donald Trump. Fakat gazeteleri ya da daha önceki mecralarda yayınlanan birçok şeyi incelerseniz, karşılaştırırsanız siz kendiniz açık ve net göreceksiniz. Ben bunu sizlere tek tek sayamam, sayfa sayfa aktaramam. Tekrar geri döndünüz, işte seçim yarışı da devam ediyor. Obama Game denilen şey, yani Obama oyunu tırnak içerisinde Türkçesi, buna geri dönülmüş oldu. Sizler de aynı kanada hizmet eden mecralarsınız. Ben de bunu kabul edemiyorum açıklamasında oldu. Süleyman Bey, dinlemek istemiyorsanız burada ne oldu, ne konuştuğumuz ortada. Yani sıkıntı yok. Fakat dinlemek istiyorsunuz, demek ki merak ediyorsunuz ki buradasınız. Üzüldüm dakikalarınıza, geçen dakikalarınıza. Ben de sizin mesajınızı okuduğuma üzüldüm. Geçen dakikalarıma ayrıca hüznümü iletmek istiyorum. Habib Bey Hint Okyanusu'ndaymış. Saat 5'miş orada. Evet, dünya işte bizi bir araya getiriyor. Şov sizsiniz işte, isminizi duyurdunuz. Herkes Süleyman Bey'i takip etsin. <laughs> Benim öyle bir talebim yok. Ne yaptığımız belli. Ben burada dediğim gibi bir haber bülteni sunmuyorum. Evin ortamından gündemi aktarıyoruz. Beraber paylaşım yapıyoruz. Bunu birçok insan yapıyor. Sadece ben değilim. Başkalarını izleyin o zaman. Evet, bakıyoruz. İşte haberler bu şekilde. Bir de Şangay'dan gelen haber var. Onu muhtemelen görmüşsünüzdür. Beni ürpertti açıkçası. Çünkü Şangay'da Disneyland açıldı ve Disneyland'de inanılmaz görüntüler var. Çok kalabalık insanların akın ettiğini görüyoruz Şangay'a. Ve bu şekilde de insanlar maskelerini takmış, geziyorlar, turluyorlar. Ben düşünüyorum, acaba ben yapar mıydım? Herhalde çılgınlık olarak nitelendirebilirdim ve gitmeyebilirdim. Beni ürkütüyor açıkçası. Yani bu kadar yakın mesafede ve kalabalık ortamlarda henüz bulunmak belki de çok erken. Belki çok ihtiyacımız varsa marketlere, eczanelere gitmek olabiliyor. Çünkü insanız dediğimiz gibi hepimiz bunu deneyimliyoruz, yaşıyoruz. Olabiliyor ihtiyaçlarımız ve de gidiyoruz. O zorunlu bir ihtiyaçlar hiyerarşisi elbette ki. Macaristan'da saat 4'müş. Sami Bey çok selam olsun sizlere de. Evet, her yerde farklı bir zaman dilimi yaşanıyor. Banu Hanım çok teşekkür ediyorum. Biz birbirimizi biliyoruz. O yüzden hiç problem yok. Hicran Hanım çok teşekkür ediyorum desteğiniz için.
Başka aktarmam gereken, Jerry Stiller'ın öldüğünü duymuşsunuzdur. Çok üzüldüm. Çok da sevdiğim bir aktördü. Yine de paylaşmak, buradan zikretmek istedim. Allah rahmet eylesin. Tabii insanlar da kayboluyor. Virüs link olan, olmayan birçok insanı da değeri de kaybettik. Bu 2020 yılı bize oldukça büyük darbeler vurdu bence her anlamda. Tarihçemize de, insanlık tarihine de, bizlere de akıllardan, hafızalardan kazınmayacak görüntüler var. Üzücü haberler var. İnşallah çabucak güzel bir şekilde ve bu ölümleri silecek bir şekilde geçer. Yani yarın uyanırız ve hiçbir ölüm olmaz diyelim. Yine şeyi de söyleyelim, bu çok önemli. Hep söylüyoruz zaten, Amerika Başkanı Donald Trump Beyaz Saray kürsüsünden bunu hep aktarıyor. O da ne? Güvenli bir geri dönüş istiyorum diyor. Amerika Birleşik Devletleri için ve tüm dünyada açılıyor. Bizler de elbette ki açılacağız. Ekonomimizin hareketlenmesi gerekiyor. Hareketli bir ekonomi. Çok iyiyiz. Bir numarayız. Fakat insanların da dönüşleri için, sosyal hayatın da başlaması için adımlar atılması gerekiyor. Ama altını çiziyorum, güvenli bir dönüş istiyorum diyor. Kimi eyalet yöneticileriyle de mutlu olmadığını bu şekilde mesajlarla belirtmiş oluyor. İşte çok ilginç detaylar. Herkes test oluyor. Test sayıları artıyor. 100 bin, 150 bin olan test sayısı günde 300 bine çıkarılmaya çalışılacak. Bunu da söyleyelim. Mesajlara da bakalım. Neşe Hanım, o kadar bir şey olmaz. Tabii ki herkes dikkat ediyor ama çok da kalabalık bir ortamda işte Disneyland'e gidip Disneyland'de bulunmak kalabalık bir ortam içerisinde beni ürkütüyor açıkçası. Belki kuaförler, kuaför dostlarımız mutlaka ona dikkat ediyorlar. Her türlü dezenfektanları kullanıyorlar. Sizler de dikkat ediyorsunuz elbette ki. Korkmayın bence. O kadar sorun olmayacaktır. Tabii biraz da dikkatli olmakta fayda var.
Download YouTube Music today and get a trial of Music Premium on us. Restrictions apply.
Serhat Bey'in bir sorusu olmuş. Ciddi anlamda Amerika'da sağlık malzeme sıkıntısı varmış. Bu doğru mu? Şöyle resmi verilerle konuşuyoruz. Spekülasyonlar var. İşte CNN kanalıyla açıklanan şeyler var. Fakat gerçekçi bakmak gerekiyorsa işte stockpile her gün açıklanıyor. Dediğim gibi Beyaz Saray'dan açıklanıyor. Resmi belgeler, evraklar var benim incelediğim literatürde gördüğüm ve orada aktarılan oldukça büyük bir stok var ve ithalat, ihracat anlamında da var olan bir döngünün olduğunu bildiğimiz için ben şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. Çünkü defense yasasını daha en başında ortaya koymuştu. Amerika Birleşik Devletleri savunma yasasını ortaya koymuştu. Dolayısıyla da hızla bir üretim de devam ediyor. Diğer ülkelere de yardım ediyor Amerika Birleşik Devletleri. Bu şekilde aktaralım. <laughs> Süleyman Bey, hiç sıkıntı yok. Devam.
Her yazıyı görüyorum ben ama akışta görmediklerim olabiliyor. Evet. Çin'le mutlu değiliz. Obama ile ilgili sıkıntılar var dedik. İşte bugün gelişmeler böyleydi. Bugüne kadar, bu dakikaya kadar olan gelişmelerin hepsini sizlere aktardım. Benimle buluştunuz. Bir aileyiz diyorum. Beraberiz. Biz mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız. İyisi de kötüsü de elbette ki olacak. Ne diyelim? Evet var. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu arada sorularınız varsa bana, hep söylüyorum, bazen zaman zaman atlayabilirim ama bizi izleyenler, takip edenler biliyor elbette ki. Alaturka Online sayfasını takip etmeyi unutmayın. Ve ayrıca şebnem@alaturkaonline.com'a bir e-mailiniz, bir sorunuz var ise gönderebilirsiniz. Ben oradan değerlendireceğim. Bana ulaşacaktır onlardan. Hoşça kalın. Bye bye. Görüşmek üzere.